Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Muhteşem bir haftayı Yalı Çapkını'nda geride bıraktık. Ferit ve Seyran resmen kavuşuyorlar arkadaşlar. Ferit Seyran'ı yalıya getirdi. Peki bundan sonra bizleri neler bekliyor olacak? Sizler de Ferit ve Seyran artık kavuşsun isteyenler videoyu beğenerek sayımızı gösterelim. Yalıda tabii ki de Seyran yalıda olduğu sürece Ferit'in içi rahat olacak ve tabii ki de Seyran'ın hiç yanından ayrılmayacak. Efsane bir hafta bizleri bekliyor olacak. Kavuşma çok yaklaştı diyebiliriz. Sizler de Ferit ve Seyran artık kavuşsun isteyenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Tabii ki de bu duruma Diyar'ın tepkisi çok büyük olacak. Ama Diyar'ın da çok az bir zamanı kaldı. Diyar karakterinin de önümüzdeki haftalarda veda edeceğini şimdiden belirtmek istiyorum. Sinan'ın da aynı şekilde ve önümüzdeki haftalarda eski Yalı Çapkını resmen geri dönüyor diyebiliriz. Ferit ve Seyran aşkına sahne olacak önümüzdeki haftalar. Detaylar gelir gelmez de sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki videomuzda görüşelim. Sağlıcakla kalın.